Arkadaşlar hoş geldiniz. Eşekle beraber yeni bir maceraya hatırlıyoruz. Eşek hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Bak burada kim var? Leon var. Elinde ne var?
Ay, lollipop.
Lollipop var değil mi? Karşı tarafta ne var? Bak yapraklı Sprout var.
Aa, ben onu yiyebilir miyim?
Abi eşek yemesin benim yaprağım. O yaprakla ben varım. Lütfen yapmasın öyle şeyler.
Ne oluyormuş o yaprakla?
Ben öyle hayatta kaldığımı anlıyorum yaprakla.
Ha, çok komik.
Evet şimdi eşek bu videoya kaç like gelir söyleyecek. Biz de maça başlayacağız.
Aa, bu sefer 5000 like diyorum.
5000 like. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Sprout bu Leo mu?
Ana, ne atıyor bunlar?
<laughs> Sevimli göründüklerine bakma. Taş yok mu taş?
Taş yağıyor başımıza.
Kaya yok mu taş? Abi taş değil o. Meteor. Ben gökyüzünden uzaydan getiriyorum bunları. Kafalarına kafalarına atıyorum. Ay savaşırken bile çok sevimli değil mi Sprout?
<laughs> Çok tatlılarmış bunlar.
Aa, abi ben öldüm arkadaşlar benim yerime baksın.
<laughs> Çok çok komik ölüyor. <laughs>
<laughs> Abi bak yavaş çekimde ölüyorum ben. Bak aa.
Hop gitti.
<laughs> Leon sen ne diyorsun? Ya ne diyeceğim abicim? Bunlar böyle kayalarla falan saldırıyorlar. Ama ayıp olmuyor mu yani? Yani bizim elimizde sadece lollipop var. Onlarda taş kaya. Doğru söylüyor ama. Yani Leon da doğru söylüyor.
Doğru söylüyor. Çok çok şey olmuş bu. Adaletsiz bir karşılaşma.
Ama ne yaptık? Bu adaletsizliği giderebilmek için eşek?
Ne yaptık?
Ne yaptık? 1250 tane Leon koyduk. Karşıda sadece bir tane Sprout var. <laughs>
<laughs>
Yani o dengelemek için. Onda kaya varsa bunda da fazla adam var. Şöyle bir yükselelim bakalım. Ortalık toz duman oldu ya.
Bu ne yapıyor bu?
Yep.
Neyle bu şey, ay, ama konuşamadım ya.
Yep. Yep. Lollipopla buraya eşek.
Savaş aleti ne?
Lollipop.
<laughs>
<laughs> Al bunu, yalamak ister misin birazcık?
Lollipop.
Evet yok, kaldırıyor kafaya vuruveriyor.
Dınk.
<laughs> Evet Leon bu.
Dınk diye yapıyordur.
<laughs> Çok komik değil mi? Tosma gibi.
Çok komik evet.
<laughs> Komik tosma.
Dınk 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 al dınk dınk dınk.
Al sana tık tık tık. Vallahi var ya çok enteresan maç oldu. Ya bir de şöyle tuzlu bana katma sağlardı. Ne güzel olurdu değil mi abi? Böyle yapıyoruz biraz kamuflaj için aslında.
<laughs> Niye böyle kapkaranlık oluyor oralar?
Oralar çünkü yerde meteoru kaldırıp vuruyoruz ya, toz kalkıyor abla.
Tozlu.
Evet bak bana.
Aa, çok komikler.
Ay yanımdaki düştü. Arkamdaki düştü. Ha ben de düştüm.
Aha.
<laughs> Hepsi düşüyor.
Peki onlar düştükten sonra onların kafalarındaki yeşillikleri yiyebilir miyim?
Bakayım. Evet abla şimdi yiyebilirsin. Nasıl olsa gittik artık, yiyebilirsin.
Ama yeşillik yok ki yerdeyken.
Hadi. Var var abla bak birazcık var şurada bir kısım bir tutamlık var, yiyebilirsin.
Aa, ben canlısını yemek istiyorum.
Ay abla yeme. Eşek lütfen. Eşek abla.
Yiyeceğim.
Eşek abla lütfen.
<laughs> Yiyeceğim.
Aa, ay tamam ye ye. <laughs> Yenisini çıkartırım abla.
<laughs> Öyle mi?
Bunların geldiği yerde çok var.
Çıkıyor mu yenisi?
<laughs> Çıkar çıkar.
Aa, çok güzelmiş.
Üzülme sen.
Peki bunlardan kim alacak sence?
Vallahi bana kalırsa Sprout alacak gibi.
Öyle mi?
Leon Pek öyle mücadele edemiyor gibi.
<laughs> Çok komik.
Uzaktan vuruyorum ya ben, yapraklı ablayım ben.
Yazık.
Yapraklı, ay karıştırdım abla, kafam karıştı.
Ay yazık bunlara, çok üzüldüm.
Evet. Benim kafam çok karıştı. Neden abla? Çünkü ben bitkisel hayattayım. Yapraklı bak. <laughs>
<laughs> Bitkiselini yiyeyim sana bir şey olmasın.
Evet. Ay lollipopla da kaldıramıyorum bu Sprout'ları, ne yapacağız ya? Leon üzgünüm vallahi yani, kusura bakma. Sprout bu sefer bayağı başarılı. 1250 yapmamıza rağmen sayısını Leon'un olmadı. Allah'ım yarabbim bak.
Tüh.
Karıştı, kamuflajı bir şey yaradı abi. Elimde de var ya elektrik süpürgesi hortumu var, gördün mü?
<laughs> Çok komikmiş bunlar ya.
<laughs> Ben kazandım ama bu yanımdaki arkadaşa üzüldüm biraz. Olsun, ne yapalım?
Neyse, çok var onlardan, üzülme.
O zaman başka birini getir, onunla kapışayım abi.
Kimi getirelim?
El Primo gelsin. Hadi bakalım, El Primo geliyor.
Hadi bakalım.
Benim adım Primo, güneş tutarım. Sprout da kimmiş görsün bakalım. Nasıl eşek?
Ha, gene uydurdun kaydırdın bir şeyler.
<laughs> Çok güzeldi değil mi? Gene uydurdum kaydırdım eşek. Hadi başlasın, El Primo mu kazanır yoksa bizim yapraklı abi mi?
<laughs>
Ben kazanabilir miyim abi? Kazan isterim tabii yavrum. Kıyamam sana. Bu arada maç birebir eşek.
Bine bin mi yaptın?
Evet, ben Sprout gibi kaldım böyle, sesim böyle kaldı eşek.
Niye öyle kaldın, ne oldu? Soğuk bir şey mi içtin?
Ben böyle galiba böyle bir de içim geçmiş abla, eşek abla. Ya. <laughs>
<laughs>
Adırıklı eşek. <laughs>
Benim içime geçmesi lazım. Sana ne oluyor şapşik?
Bilmiyorum ki. Şöyle bir yukarıdan bakalım mı eşek abla?
Bakalım.
<laughs> Ha, El Primo'lar bu arada 1000, Sprout da 1000 eşek. Ya vallahi bak.
El Primo olsun istiyorum.
El Primo alır bu sefer.
Neden istiyorum sorsana.
Ama aa eşek abla niye beni tutmuyorsun abla?
Çünkü onun kafasındaki yeşilleri yemek istiyorum.
Ya ama ben çok üzülürüm ya.
<laughs> Üzül bana ne? <laughs>
Eşek geliyor birazdan, sepeli çökecek tepeli. <laughs>
Hepsininkini hart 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 hart.
Art yapacak eşek.
Ham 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 ham.
<laughs> Hamam yapacak. Yalnız gene iyi dayandılar bizim yapraklılar.
Hiç hareket etmiyorlar.
Yaprağımla ben eğleniyorum. El Primo'ya uğraşıyorum. Bak ne kadar sevimli ablası değil mi?
<laughs> Evet.
Ama haksızlık değil mi?
Ama bu haksızlık değil mi?
Vallahi El Primo iyi gidiyor ama eşek baksana.
El Primo'yu sevdim.
Enteresan.
Kafası mavi şapkalı, üstü turuncu.
Ya. Evet abla, biz Amerikan futbolcusuyuz biz. Pardon ya. <laughs> Kafam karıştı, taşıyınca kafaya kafa gitti. Amerikan güleşçisiyiz. Güneş, güneş abla. Ben güneş diyorum da. Aa, böyle ovayı bovayı gördük mü adamın güneşesi geliyor, tutuşası geliyor ya.
Aa, hadi bir tutuşu da göreyim.
İşte baksana tutuşuyoruz, üstüne üstüne atlıyoruz var ya.
<laughs>
Çok komiyiz değil mi? Evet çok komik. Üstüne üstüne atlıyor. Zıplaya zıplaya bak buraya.
Çok komik.
Zıplayıverdi amaney. Hoplayıverdi amaney. El primo el primo amaney.
<laughs>
Ya. <laughs> Çok komik.
Çok komik.
Bak bunlar da kamufle olmaya çalışıyorlar.
Ben buraya bir arkadaş getirebilir miyim?
Aa. Tamam. Kim gelecek?
Sevgilim Çimen.
Aa, sevgili Çimen mi?
Evet, benim sevgilim var artık.
Ana. Aa, nerede tanıştınız eşek?
Hani ben sana dün demiştim ya, ben çiftliğin yan çiftliğe gitmiştim de bana kızmışlardı demiştim ya.
Ha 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 ha. Sonra tut işine vurmuştu sahibin. Evet.
Evet, tartışma vurmuştu ama acımamıştı aslında, ama acıyormuş gibi yapmıştım. <laughs>
<laughs> Seni gidi hokkabaz seni. <laughs>
Ay, ay. Ben Çimen'le sevgili oldum.
Ay Çimen de ne kadar güzel isimmiş. Bildiğimiz Çimen değil değil mi? İsim Çimen, eşek Çimen ismi.
Eşek Çimen tabii ki.
Ay çok güzel. Kaç yaşında eşek Çimen?
Daha küçük o benden.
Aa, o da küçük. O senden küçük. Vallahi yani mutluluklar diliyorum. Allah bir çimende kocatsın. <laughs>
<laughs> Tamam, olabilir. Bir yaylada kocasak olmaz mı?
Olabilir.
Yayla.
Yaylada mı? Seviyor musunuz yaylayı?
Yaylaya gidip otlanırık.
Otlanır mısınız? Hadi bakalım o zaman. Evet, birazcık da hızlandırdık. Gördüğümüz üzere El Primo'lar kazanacak gibi, ne dersin?
Evet, bana da öyle geliyor.
Evet, ne dersin? Uykucu mu geldi eşek?
Evet, biraz uykum geldi.
Birazcık uykusu gelmiş. Evet, El Primo'lar saldırıyor arkadaşlar. Bire bir maç. Primo mu yoksa bizim Sprout mu dedik ama bu sefer Primo'lar hiç acımadı gibi geldi. Eşek sen ne diyorsun canım?
Bana da öyle geliyor.
Bugs Bunny gibi konuştum canım. Ne yapıyorsun canım? Diye onu da çok severiz. Evet, o zaman yeni maçta Primo'yla birine karşı saldırıyoruz eşek. Ne dersin?
Kime kime kime? Hadi sürpriz.
Riba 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 riba. Benim adım Poco. Yapayım mı sana bir çorba eşek?
Ay, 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 ay.
<laughs> Bak gitarımla vuracağım abla. Şimdi ne biçim notalar çıkartacağım. El Primo'nun kafasına vura vura notalar çıkartacağım. Sen müzik sever misin eşek?
Vur vur inlesin. Nasıl da o? Vur vur inlesin. Bütün stadyum dinlesin.
Bravo ana, eşek demek ki bir stadyumun yanında otlamış bir ara, orada tezahüratları duymuş eşek.
<laughs> Galiba böyle bir şeydi, yanlış hatırlamıyorsam.
Galiba böyle bir şey. Aa, gitarı da çok güzelmiş ya. Flamenco mu çalıyor acaba bunlar? Gypsy Kings vardı. Dırrın, çok severdim onları ben. Hey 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 oy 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 la yo yo şeklinde çok güzel şarkılar söylerlerdi. El Primo. Arriba arriba arriba. Abi gitarımı kafasında kırıyorum. Görüyor musun be ya diyor. <laughs>
Şöyle yapsak o zaman. Çıstak çıstak çıstak. Çıstak çıstak
300 500 300 500 300 500. Sen de benimle yapsana eşek. 300 500 300 500 300. Ama sen tam şey yapamıyorsun. Aa, bak bu iyi oldu. O zaman şöyle bak. 300 diyorsun yani. Sonunda S varmış gibi. 500. Tamam mı?
500.
O zaman 1 2 3 diyece başlıyor muyuz? Arkadaşlar siz de yapın bizimle. 1 2 3
3 300 500 300 500 300 500 500 300.
Tam olmuyor ya. Eşekte koordinasyon bozukluğu var. Olmuyor. <laughs>
Ay, ben çok güzel anırıyorum ama.
Evet. Aklı çimene gitti galiba. Çimen eşek de artık sevgili oldular ya ondan galiba.
evet, Çok tatlı. Çok güzel gözleri var. Bayılıyorum ona.
Ama senin de gözleri çok güzel. Bütün eşeklerin gözleri güzeldir.
Evet.
Zavallı eşekler çok tatlılardır. Çok sakinlerdir. Çok Sadıklardır.
evet. Biz iyiyiz, Bizi sevin.
çok severim eşekleri. Evet, eşekleri sevin, Atları sevin, bütün hayvanları sevin. Onlar sizin dostlarınız arkadaşlar.
Evet öyle, biz de dostuz.
Canlarım, dostlarım.
Ben kimseyi ısırmadım mesela.
Şehirler, boynular. Kimseyi ısırmadın mı?
Aha.
Ama canın yanmadıktan sonra kimseyi ısırmazsın ki.
Eşekler zaten çok zor ısırır.
Evet, çok iyilerdir. Hemen böyle kafalarını getirirler. Sevin beni derler.
Evet, biz çok severiz.
Yazık.
Sevgiyi çok severiz.
Evet, eşekler sevgiyi çok sever. Atlar da çok sever. Biliyorsunuz.
Oo, evet.
Atlar da aşıklardır sahiplerine falan.
Evet, ben de atları çok seviyorum.
Biliyorsunuz. Evet, at eşek, eşek at katır.
<laughs>
Evet arkadaşlar, bu arada El Primo abi tutuşuyorduk da bu valla gitarla gelince yemin ediyorum yaptığım müzik kafamı bozdu, o yüzden yerlere yattım.
Galiba gitarcı abiler kazanacaklar.
Gitarcı abi var ya hiç acımadı. El Primo, Arriba dedik ya, Escalante, vay Maria, Pedro, Alejandro, ondan sonra neydi? Bir tane daha vardı, çok sevdiğimiz bir İspanyol abi vardı, Enrique Iglesias,
<laughs> Türkçe söyle, Türkçe.
Ya bunlar hepsi İspanyolca isimler, nasıl Türkçe söyleyeyim?
Türkçesini uyduralım o zaman.
Dişleri de ne kadar kocamanmış bu El Primo'nun. Arada bir de şekil yapıyor, sen kazanacakmış gibi salak. Salak, salak. Şapşik.
Şapşal.
Ve evet.
Aha, ortaya aldılar. Aha, bitti.
Aa, abi çok güzel yaptık değil mi? Evet, görüşürüz abi. Bay bay.
<laughs> Dişlere bak, çok komik.
Eşek. Bay bay. Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.
Sizi seviyoruz.
Bye bye.